<laughs> Melike'nin yanındaydım.
Hmm.
Annemle Reyhan Hanım da oradaydı.
Ay altın kızlar.
<laughs> Ya Melike hakkında konuşmak onlara iyi geliyor.
Hı hı. Bir şey diyeceğim, burada böyle dikileceksek o zaman ilk dersini kaçıracaksın.
O zaman ikinci dersime girerim.
Ay ilk günden böyle yapıyorsak o zaman seninle bayağı işimiz var aslanım.
Neyse ki bana her şeyi hatırlatacak bir sevgilim var.
Ay seve seve. Hadi, hadi ikinci dersine yetişelim o zaman. Gel.
Ah ah! Eskiden olsa kapımı açardım. <laughs>
Umarım hangi derse gideceğini biliyorsundur.
Ay, o kadar da değil. Psikoloji.
O zaman yarın derslerin bittikten sonra alırım seni, birlikte veda yemeğine geçeriz.
Ya Biricik'le Murat'ın hala gidecek olmalarına inanmıyorum ya. O kadar tuhaf geliyor ki. Ya bir yandan çok mutluyum. Ama içim bir buruk. Biliyorum çok mutlu olacaklar. Amerika'da böyle çok güzel hayatları olacak. İstedikleri meslekleri yapacaklar. Ama ben hiç Murat'tan ayrılmadım ki daha önce. Yani onsuz ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Çok özleyeceğim.
Yani gideriz yanlarına.
Aa, ben hediye almayı unuttum.
Ha, neyse ki inanılmaz düşünceli bir sevgilin var ve senin için onu halletti.
Ya Aras.
Ya.
<laughs>